Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte.
tabletimizde, yani tabletle oyun oynayacağız yine. Bu buradaki gibi.
Evet. Gördüğünüz gibi burada buradaki gibi tablet
Evet.
ev yapacağız.
Şimdi burada ev yapacağız. Hani şu oda ne olsun?
Arkadaşlarınıza iyi bayramlar dediniz mi kızlar?
İyi bayramlar size de.
İyi bayramlar. Burası salon olsa.
Burası bir tane bizim odamız olsun.
Bizim odamız olsa.
Bu tiny house gibi falan olsun. <laughs> Üstte yatak odası, altta oturma
Evet.
Burası da
odası.
Evet.
banyo olsun.
Tamam, banyo olsun.
Ama banyo bölümüne tıklamadık.
Neyse.
Şöyle tut. Ben yamuk tutmak zorunda kalmayayım. Hadi yap bakalım.
Böyle genişlet, küçült.
Filan var. Şimdi bizim odamızda salon.
Salondan başlayalım.
Şu iyi.
Gelecek, bekle. Bas. Bas.
Gel kız. Neyse şuna basalım.
Bak geldi.
Geldi. Şuna niye gelmedi? Heh, geldi.
Bunu çöpe atalım.
Al. Şuna.
Bizim odamız değil ki salon.
Hem. Birazcık büyütelim.
Büyütelim küçültelim mi?
Hı. Çok da büyük olmasın kız. Tamam.
Salona sığmadı.
Bunu sağa sola ilerletince şey yapmıyor mu? Odanın diğer tarafını göremiyor musun?
Yo.
Görebiliyoruz.
Bak şöyle. Neydi o? Ay dur, bu değil. Tamam.
Ne var diyorsun şimdi?
Heh, bak.
Ha, bak.
Herhangini mi?
Böyle yazalım.
Hayır, şeklini mi?
Şeklini.
Böyle mi olsun? Yoksa diğer tarafa mı? Böyle mi olsun?
Hı?
Böyle mi olsun, diğer tarafa doğru mu? Bence böyle güzel.
Evet. Orada diğer koltuk koyarız. Oraya da bunu koyalım. Bekleyelim. Bas. Birazcık büyütelim. Ay. <laughs>
Yok et.
Burada.
Büyütmek için buraya basıyorum.
Büyütelim. Oraya gidiyor.
Gel gel. Sen buraya mı gidiyorsun? Gel.
Heh, büyüttüm.
Fındığım.
Hayır bu.
Gel anneciğim.
Hadi bakalım kızlar. Ne oldu?
Orta sehpa ekleyelim.
Şöyle tutayım. Şimdi halı taş orta sehpa olarak.
Dur şuradan şöyle gidebilirsin. Aa, orta sehpa şu beyaz güzel. Koltuğu al.
Kız bunu.
Buna tıkla.
Koltuk koltuk üstüne bindi ama. <laughs> Yok, olmadı. Hı.
Tamam.
Heh.
Şu masaya koyabilirsin.
Dur. Bas. Bas bas bas. Bas.
50 tane geldi.
O.
Orası ne yapacaksınız şimdi?
Salon.
Ortası. Buraya
Salon.
Salon. Hı.
Salon.
büyüt. Büyütme.
Halıyı mı arıyorsun?
Hı hı.
Hı.
Orada halı var yok mu? O ne?
Şu.
Halı değil mi?
Halı halı.
Bunu genişletelim.
Büyüyebiliyor mu?
Genişle. Keşke ama şöyle üstüne
Dur.
Hmm.
Aa, bir şey buldum.
koyamıyorum.
Tamam öyle dursun.
Böyle dursun.
Hı.
Bence üst katı bir yatak odasını bir yapın. Çocuk odasını.
Bu bizim odamız.
Tamam üst kat çocuk odasını yapın.
Kendi odamızı yapalım. Yatağımız.
Şöyle.
Evet.
Sonra aşağıya bir düzenleme elden geçirirsiniz sonra.
Bu bizim yatağımız kafayı şimdi.
Oraya mı koyalım?
Büyütelim bir. Ne yap?
Çevir.
He, çeviriyordum. Dur, çevir şöyle. Heh, böyle mi olsun?
Hı hı.
Kız oradan aşağı düşmeyiz.
Böyle çıkar, böyle gidemeye, böyle mi olacak? Buraya mı koysak diyor.
Bence oraya koy.
Tamam.
Bence şuraya koy şuraya. Heh.
Dur.
Oradan düşme.
Niye?
Oradan geçiş yolunuzu niye kapatıyorsunuz? Tam bir tane daha yatak koymayacaksınız. Onu biraz geriye it.
Hayır.
Hayır, burada ikimiz yatacağız.
İkimiz yatacağız.
Ha bir yatakta mı yatacaksınız?
Hı hı.
Hmm.
Dur, o bizim şöyle kapımız. Şeyle şey arası.
Şöyle.
O bayağı orada evet oradan giriş olsun.
Pencere koyalım.
Bir dakika, bunu şöyle çevirsek olmaz mı? Çünkü şöyle dursa
Hayır.
Aa, yok öyle olmuyor.
Aa.
Ya da boş kalıyor.
çıkırt diye. He.
Şunu.
Hmm, evet.
Bir tane daha ondan çıkartsana. Bir tane daha ondan. Bas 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 bas.
Yine 50 tane yaptım.
Bırak onu. Bunu çöpe atalım. Tamam. Şimdi bunu da buraya böyle koyacağız da olmuyor. Dur. Hı, tamam.
Hmm, üst kat güzel oluyor.
Bizim odamız ya.
Evet kendi odanız olunca güzel yapıyorsunuz.
Halımız büyütelim.
50 tane. Hayır yaptım.
Büyütelim dur.
Şimdi bir oraya halı lazım, bir tane de şey lazım halı.
Hayır, büyüteceğim onu.
Bu çilekli yapalım şunu.
Bir tane de şu yatağın oraya da halı lazım ama.
Hayır, bu güzel bu. Dur büyütelim. Hayır, çöpe atma. Şunu büyüteceğim.
Yok başka bir tane halı lazım.
Hayır, buna koyacağız zaten. Oh.
Ha. O kapı girişi halısı.
Hayır. Şöyle ortaya koyalım işte.
Bizim halımız çilekli olsun.
Bir dakika. Şunu alabilirim. Şöyle.
Hayır.
Ama o kapı girişi halısı olsun bence. Güzeldi o kapı girişindeki.
Küçük küçük.
Ama oraya koltuk koyacağım o yüzden.
Kızım kapının girişinde koltuk ne arıyor?
Şuraya.
Küçük bir şey koyarsın oraya.
Küçültüyor musun?
Küçük. Küçük. Heh, yeter.
Biraz daha küçülteyim.
Tamam oraya bir tane küçük bir şey, küçük bir koltuk koyabilirsin ama büyük bir şey olmaz oraya. Orası dar bir alan.
Koltuk koy. O mu?
Şu <gasps> dermişim. Şimdi çilekli halı.
Ama çilekli halı olmasın ki.
Büyük bir halı oraya da.
Bizim adımız bizim.
Rengine uymuyor.
Büyütelim. Nasıl büyüteceğiz?
Büyüt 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 büyüt.
Rengimize uymuyor ki.
Uyuyor, niye uymasın?
Üstüne koyulmuyor. O yüzden diyorum ben.
Kızım üstüne koyma zaten, ortaya koy.
Çilekli halı olma.
Ha, ortaya koy.
Tamam.
Şu kapı halısı olmasın. Yatağımızın rengine uyuyor, ona diyorum işte. Ne yaptın? Yok ettin.
Gel.
Ya o küçük.
Tamam, o çileği kapı önüne koy.
Dur
Onu büyüt.
onu küçülteyim mi?
Tamam.
Tamam bak. Çok güzel oldu.
Ha, ayak
Tamam, çok güzel oldu.
Dur şunu.
silme. Onu da o zaman onu büyütün onu.
Dur yatak bu. Hı, dur.
Çok da küçük olmasın. Tamam çok büyük ol.
Tamam yeter. Şöyle. Böyle duracak, o yüzden büyütüyorum. Bir tık daha büyütelim, tamam.
Tamam yeter.
Bizim adamız bu.
<laughs> Dermişim. Şöyle şimdi yanına
Sizin odanıza ben müdahale ediyorum. <laughs>
şöyle küçük bir sehpa buluruz. Şimdi şu.
Ay merdivenlik yapsak mı düşmemek için? Ay dur.
Bence şeyleri ilk baştan seçin, sonra yerleştirin. Öyle toplayın oraya koyacaklarınızı.
Buradan çevir.
Çevir. Öyle.
Hmm.
Çevir git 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 git.
Aa, kedi.
Kedimiz olmazsa olmaz. 50 tane alma.
Mia'dır bu. Bu Mia.
Kedi evini. Kedi evini şey şu kapının yanına koysanıza, pencerenin altına.
Şuraya mı koyalım?
Şuradaki pencerenin altına koysan olur
Nereye?
Hayır anne.
mu?
Bizim odamızda olmasın kedimiz şimdi.
Niye?
Tüy döküyor.
Bütün gece kediyle yatıyorsunuz ya. Mia olunca tüy dökmüyor da başka kedi olunca mı tüy döküyor?
Evet. Şöyle kedi.
Kedi.
It is a cat.
Bu bir kedi.
İki tane kedimiz olsun.
Olsun.
<laughs> Bir tanesini çöpe atalım ya da.
Ay.
Kız niye atıyorsun çöpü kediyi?
Tamam.
Şurada bir de oturma şeyimiz olsun.
İki tane al onu.
Pufumuz.
Bir tane daha. Tamamdır. Bunları küçültelim. Tamam.
Bunu küçült.
O da bebek koltuğu oldu kız.
Hayır kardeşim. Ay anne.
Ha, oraya mı koyacaksın?
Biraz daha onu küçült.
Hmm. Evet.
Camı şöyle çevirsek olmaz. Ya da camı küçültsek. Camı küçültelim ya. Bunu çevir.
Küçült şuradan küçülüyor.
Hı.
O zaman iki tane yan yana koyun koltuğu ki içeriye girdiğinizde ayakkabılarınızı giyerken iki tane koltuk yan yana olsun.
Onu bile küçültelim azıcık. Bir tık da.
İkiz kızların koltukları.
Ortaya sehpa koysam mı? Yok koymuyorum, böyle güzel. Tamam. Bu bizim
Şunu sehpa koyacağız o yüzden.
onu da küçültelim.
Sehpa yok mu?
Sehpa arıyoruz işte. Başa döndük ya. Bak şurada. Dur başucumuza koyacağız.
Dur. Dur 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 dur.
Kızım başucu sehpası farklıdır.
Başucum.
Hayır. Dur şundan bir tane alayım.
Bak şurada takımı değil mi bunun?
Hayır bu şey makyaj pufu.
Hayır puf değil. Onu dedim ben.
Oturma yeri o da işte.
Kızım oturma yeri mi? Ya, şu yan tarafı koymak için.
Evet.
Tamam koy işte.
Tamam işte öyle.
Şurada.
Hı.
Orada. Dur makyaj aynası.
Üstüne de bunu.
Hı.
Çok küçük.
Ama çok büyük oldu. Biraz küçült.
Onu küçült.
Küçült küçült. Ha, yeter.
Minnacık oldu. Artık dokunulmuyor bile.
O da onun üstüne tamam. Işık vermesi için tamam.
Havada dursun bir şey olmaz.
İşte heh. Nasıl şeydi?
Öyle dursun.
Yani ne zaman okunuyor?
<laughs>
Tamam.
Hı, tamam.
Ama olmadı mı? Olmadı ya.
Onu koy. Dur.
Duvarda da olabilir o duvar ışığı.
Evet duvar ışığı olsun. Olmuyor.
Dur. Çok güzel bir şey buldum bakın. Bunu bir gel. Şöyle koyalım. Bunu küçültelim.
Olmuyor işte.
Kızım duvara da olur o.
Duvar ışığı olsun. Getiremiyorum, sen getir.
Şimdi lambayı mı?
Hı hı. Duvar ışığı. Ya da bunu at istersen.
Duvar ışığı bu.
Tamam.
Bir dakika, makyaj aynası gördüm ben, onu istiyorum. Hı.
Konseptimiz kalp. Ben oraya kütüphane için şey koyacaktım ama.
Çevir.
Yok çevirmem.
Biraz kenarda dursun.
Süsümüz püsümüz de var
O da puf.
Köşeye mi kütüphane yapacaksın?
yani.
Bunu küçült.
Dur onu çok küçültelim.
Tamam.
Bu da şey pufu. Ya da onu at ya. Gerek yok.
Gönder çöpe gitsin.
Evet komşulara verelim dur. Komşuya vereyim. Heh, verdim.
Şimdi yanına kütüphane için. Şöyle ilerlettiğimizde kitaplık.
Kitapta okuruz. <gasps> Gardırop.
Ay ne sıcak.
Şuraya kütüphaneyi koyarsın.
Zaten oraya koyacağım ben.
Çevir.
Kızım kütüphane salonda olsun, o kadar da abartmayın be.
Hayır biz kitap okuyacağız.
Ha kitap köşesi mi yaptınız orasını?
Dolabımız şu olsun.
Gardırobu nereye koyacaksın?
Bunu çekelim.
Kızım iki katlı oda yapabilirsiniz kendinize.
Hayır. Bunu koy.
Farz et ki dubleks evin üst katını size verdim.
Bunu da buraya koy.
Bakın ne oldu?
Tamam.
Tamam.
Bu geldi. Biraz halı lazım.
Şimdi buraya
Bu kapı halısıydı.
Dur buldum. Bir şey arıyorum.
No, halılar.
Hayır, bir şey arıyorum, bir şey arıyorum.
Dur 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 dur.
Bir şey arıyorum.
Bir dakika.
Bir şey arıyorum.
Dur. Bir tane kapı.
Bir şey arıyorum, anlamıyormuşum.
He, buradan buraya geçmişler. Evet.
Bakın şöyle ilerleyecek. Şunu. Şu küçült.
O ne? Sehpa mı? Ha, ikisinin ortasına koymak için mi?
Hı hı.
Evet, mantıklı.
Dur. Ben de bir şey.
Şu boş alana bir şey yapamıyor musunuz?
Yapacağız, yapacağız.
Pardon, şuraya.
Yapacağız yapacağız.
Hadi orayı da yapın.
Yapacağız, yapacağız.
Dur.
Sonra alt kata geçeceğiz daha.
Bir tane.
Orası ne yapacaksınız?
Şundan. Bir. Nerede? Gelmiyor bu. Geldi mi?
Başka bir şey al.
Ya halı işte bu.
Kızım başka halı yok mu?
Hı, geldi.
Sen de taktın o halıya.
Küçülteyim.
Anneannemin zamanında örme halıları vardı. Böyle şey yünlü örürlerdi. O halıları da çok istiyorsan vardır belki anneannende. Alalım da koyalım bir köşeye. Bütün evi onunla döşedin.
Gel.
Hı.
Üçgen üçgen örerlerdi, sonra da dikerlerdi kenarına da bir tane şey yaparlardı.
Ne?
Oya.
O ya ne be? Şöyle. Hı. Dök. Yemeğimizden dökülenler buraya gelsin. Şuraya mı koysam? Yok. O.
Şuradan evin çıkış kapısı. O da mor.
Her zamanki gibi boş.
Şu evin çıkış kapısı. Yanına askılık.
Tamam, bir tane ayna yok mu? Influencer aynası.
Ayna yok, ayna yok bu oyunda.
Boy aynası yok mu boydan?
Yok yok. Bak burada ayna var.
Hı, tamam.
Annem de hiç.
Kızım onu da yere mi koyuyorsun?
Halı!
Halı mı? He.
Ne zaman?
Annem.
Aha, halı, ayna zannettim.
Abart.
<laughs>
Ya şu çizgili kısma da bir iki bir şey koyun. Orası çok gözüme batıyor.
Orayı banyo yapacaktık ama kardeşimin sayesinde oyundan çıkıp girmemiz lazım.
Hayır.
Ta oraya bir şey yapamıyor musunuz?
Yapamıyoruz.
Yapıyoruz.
Tamam, bir iki parça bir şey atın oraya ya.
Annem ile babamın yatağı olsun orada da.
Mutfak yapalım.
Tamam. Ama mutfak için eşyamız yok kardeş.
Var.
Yok.
Masa.
Var. Yok. Var. Var.
O diğer bölümdeydi.
He masa bak, masa masa. Yemek masamız bu.
Ha, yemek masası yap, yemek odası yapın orasını.
Odası.
Kızım yemek yemek için böyle masa falan.
Onu iyice büyütmemiz lazım.
Büyüt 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 büyüt.
Sandalye var mı?
Var var.
Çiğ o.
Var var. Bak burada var ya.
İki tane şöyle çifter çifter. Bu bizim yemek odamız.
Aynen öyle.
Kardeşimle benim.
Kız dört tane koy, biz dört kişiyiz.
Hayır. Neyse.
Kız dört tane koysana.
Tamam.
Bir anana babana yemek vermiyor musun sen?
Vermiyoruz. Çevirelim. Ne oldu be? Bismillah.
Görmedim.
Olmuyor mu önüne?
İlk önce bir sandalye dizsek mi?
Belki de.
Dur masayı büyütürsem olur. Büyüt büyüt büyüt. Altında kalır. Diyecektim tepede duruyor. Bunu bunun üstüne getiremiyor muyuz? Niye öyle oldu?
Dur masayı bir küçült.
Her şeyin üstüne götüremiyoruz ama bunu götürdük.
Biraz yukarı kaldırsana, tableti göremiyorum kız.
Tamam. Küçült şunu. Şunu küçült.
Tamam, o orası olmadı. Onların hepsini iptal edin.
Getirtiyorum var ya.
Arkadaşlar o çizgili alanı kedi odası yapmaya karar verdik.
Annemin gözüne batan yere.
Evet, çünkü orayı ben sevmedim öyle masa sandalye falan.
Küçült.
Kedilerimiz yanımızda olmalı.
Küçült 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 büyütme. Onun en küçük boyu.
Mama kabı falan var mı kızlar?
Yok.
Yok. Kız şurada kaldı. Slowly. Şu, onu şey.
Gelmiyor.
Neyse. Şu şöyle. Kız hepsi yol oldu.
Oraya birkaç kedi koyun.
Dur. Bir sil şunu. Bu ana kedi olsun. Bu eşek kedi olsun.
O.
Evin her tarafı kedi.
Aa!
Kedi odası güzel ama. Yapıyor sanki orada.
Dur bir bırak.
Bir tablo yok mu kızım? Bir tablo kedilerin odasına. Güzel şöyle kedişli medişli tablo.
Dur bunu büyüt.
Taktın siz de ona.
<laughs> Allah'ım.
Anneannemin şeyini, paspasına.
Anneannemin pas.
Va anneannemin paspası.
Senin mi anneannenin?
Ne bileyim, anneannemin kapı önlerinde öyle paspaslar olurdu zamanında.
Bak şunu koltuğun üstüne oturttum.
Tamam, kedi odası güzel oldu.
Dur çok güzel bir şey oturuyor.
Tamam, o da orada olsun. Tamam. Anneannemin paspasının eksik kalmasın yani.
Ha tablolar nerede? Güzel bir tablo beğenmek istiyorum.
Dedemin paspası ya.
Tamam tabloları kız çöp at. Çöp at bana. <laughs>
Neye atıyorsun çöpe gene?
Anne bunu at çöpü kapı.
Kapı.
It is a dur.
Dar.
Hadi dur. Şey aç, tablo aç bir tane kedili medili.
Tablo aç.
Kızım cam o cam cam. Ne arıyordu o?
Kedi camda.
Yavrucuğum o niye koydun oraya?
Kedi odası ferah olsun, kokulu olsun, kokulu olsun.
Kedi camdan baksın.
Çiçek böcek gelsin de kedi yutsun.
İyi tamam hadi alt katı yapın. Yapın alt katı.
Burası boş.
Bunu da aç. <laughs>
Kızım bu ne bu çıplak ev?
Kıyafetleri yapın.
Kızım şuraya bir koltuk ben de hep telefonda gösteriyorum. Şuraya bir şey koyun.
Anne.
Bu evde TV mi yok mu?
Yok televizyonsuz. Eski zamanlar.
Anneannem
Doldurdunuz her şeyi falan annem paspasıyla.
En güzeli, en güzeli bizim
Ha bak şunu koyun şunu koy. Dur dur dur.
Şu kelimeyi deyip durma anneannem.
odamız oldu değil mi?
Şu ne? Şuna bir bas.
Anne,
Kızım şuna bir bas kapı girişini yapalım.
anne en güzel bizim odamız oldu değil mi?
Evet. Yavrucuğum ben onu şuraya koyacaktım.
Nereye koyacağım?
Şurada askılı kalsın. Şuraya koyacaktım.
Ha minicik.
Çevir onu.
Dur ilk önce küçültelim.
Bizim şeyde yok mu?
Mini çevirelim.
Heh, tamam.
Koyalım.
Dur dur. O öyle olmaz.
Dur üstüne bir şey koyacağım.
Biraz büyüt onu, büyüt onu, büyüt.
Hayır bir dakika. Bir dakika. Her şey küçücük.
Tamam. Güzel oldu. Bir dakika.
Güzel olmuş.
Hayır dur.
Şu ortadaki bunu merdivenlerin oradaki halıyı büyütün biraz.
Anneannem. <laughs>
Anneannenin paspasını büyüt biraz.
Ne?
Kapı, kızım büyüt biraz ondan öyle ev çıplak gibi.
Dedemin paspası.
Heh, bir işe yarasın bari.
Abart.
Tamam tamam.
Dünyanın devinde, her şeyin içinde.
Anne <laughs> paspası.
<laughs>
Dedemin.
Hayır onu at olmaz orada.
Atacağım hadi. Aradığım bir şey var.
Bakayım başka ne var?
Geziyorum işte. Annem.
Ya şu kapının girişindeki paspası da bütün öyle minnak minnak ya.
Gerçek hayatta değiliz minimum.
Kızım siz o kadar küçük müsünüz? Büyüt büyüt büyüt.
Anne.
Ay ev çırılçıplak kaldı. Tamam.
Her şey hazır değil ki elimizde.
Bak anne. Bak anne. Aradığım bir şey var. Aradığınız kişiye şu anda ulaşamıyor.
Vallahi ulaşılamıyor. He.
Lütfen hatta bekleyiniz.
Tablo. Tablo ve şu. Bu.
He, koy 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 şu o şifonu onun üstüne koy. Tamam.
Tamam. Gel be.
O ne?
Gel dedim sana dedim. Gel dedim.
Anneannemin 5 yıllık paspası. Bak ne yapacağım.
Ah evet oldu.
Dur.
Güzel köşe oldu.
Bir dakika.
Gel be. Gel dedi. Dur.
Dur dur, o kadar da abartmayın kızım ya. Her tarafını.
Dur. Dur.
İnternet mi kesildi?
Ay.
Aynen. Söyle bana, ben de.
Değiştiriyorsun. Hayır.
Böyle mi olsun?
Tamam. Güzel oldu.
Diğer mi daha iyi bu mu?
Yok, bu iyi oldu. Daha yakın, daha güzel oldu.
Bu ne ya? Yedi neresi öyle kaldı ya.
Tamam, yok yok, kedi odası güzel oldu. Her şeyleri var.
Bu güzel.
Bir dakika, bir dakika, biraz öncekini yapsana.
Yam, yam, yam. Dur, nerede bu sığmıyor? Heh, bu muydu?
Hayır.
Değil.
Bu kötü mü?
Kötü kötü.
Kötü, diğerini getir.
Bu ne ya? Bu.
Bu ama
Tamam. Şimdi dur, arkadaşlara göstereceğim. Ne, bir dakika dur. Bağırma.
Ay.
Arkadaşlar bakın şimdi odamızı şöyle yaptık. Lütfen yorumlara odamızla ilgili güzel güzel yorumlar bekliyorum. Beğendiyseniz arkadaşlar odanın eviniz çok güzel oldu deyin.
Anne, anne hani anneannemin paspası gitmiş ya.
<laughs>
Ben bunu bir... Oldu mu?
Kızım annem paspas küçük demedim. Anneannemin paspasına benziyor.
Dur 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 dur.
Dur.
Anneannemin paspası.
Tamam ya, abartma Nehir, abartma.
Anneannemin paspası oldu.
Hayır, çok büyük oldu. Küçültür müsün biraz onu?
Tamam, küçültürüm, teşekkür.
Arkadaşlar iyi bayramlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizlere iyi bayramlar diliyoruz. Bugün bayramın ikinci günü. Sizler için güzel bir video çektik. Görüşmek üzere yeni videolarda. İyi bayramlar.
Bu da bayram evimiz.
Yorumlara da iyi bayramlar derseniz biz de size iyi bayramlar deriz.
Bu evimizi almak isteyenler yorumlara.
Görüşürüz.
Görüşürüz.